Anne, anne. Anne senin ne işin var orada ya? Ne yapıyorsun?
Eylül yardım et bana. İki seçenek var. Sakın yanlış seçeneğe basma. Doğru olanı seç Eylül. Düşeceğim yoksa çabuk.
Arkadaşlar annem yanlış seçimi yaparsam yere düşecek. Çok kötü olacak. Doğru seçeneği seçmem gerekiyor. Hmm, hangisi doğru? Hiç emin değilim arkadaşlar. Sizce hangisi doğru? Ya seçiyorum. Seçtim.
Yanlış bu. Aa!
Anne! Arkadaşlar annem gitti, inanamıyorum. Arkadaşlar ya anne özür dilerim. Bilerek yapmadım, bilmiyordum. Ya of. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Save the Girl'ün devamını çekiyoruz. Ve bu bölümde arkadaşlar, Allah başladım yanlışlıkla.
Evet, Save the Girl. Aa, başlamış. Ay o ne ya?
Neyse bundan sonra yaparız.
Başladık ve biz her şeyde kalmıştık. Eylül kaçıncı bölüm bu?
kırk birinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Ve uzaydayız.
Yüze doğru gidiyoruz yani.
Uzaydayız ve bir gezegendeyiz galiba, değil mi? Bakın bir yaratık çıktı karşımıza Eylül.
Hı hı. Ayakkabı mı yoksa bu ne? Olta mı bu?
Aa, olta gibi. İğne mi olta mı? Vallahi Eylül'cüm burada kararı sana bırakıyorum. Arkadaşlar ne olabilir acaba?
Bence bu değişik bir şey çünkü.
Bu neymiş? Aa! Aa, yanlış karar. Arkadaşlar Eylül e, ilk seferde yanlış seçeneğe bastı.
Bu neymiş? Ayakkabıyla ne yapabiliriz ki o yaratığa?
Bilmiyorum, herhalde ona yedirecek miyiz? Ne yapacağız? Yemek olarak mı verecek acaba?
Bunun kokusu...
Aa!
Ay kokusu nasıl diyor.
Başı döndü. Kokusundan arkadaşlar. <laughs> Ve kız kaçıyor şu anda.
Ay.
Ne yapacaktık Eylül bu bölümde?
Merhaba uzaylı diyor.
Evet.
Aynayı göstereyim.
Göster bakalım aynayı. Ne yaptı?
Git git koş koş koş.
Aa, doğru. Bu da doğru arkadaşlar. Bravo Eylül. Bu bölümde bir şey yapacaktık ama. O, o, bundan sonra arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız söyleyeceğiz.
Dur bundan sonra
Tamam.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ay uzay uzaylılarla şey havai fişek gibi bir şey bu Eylül.
İlk seçeneğin ne olduğunu.
Bir şey fırlat.
Basalım bunu yapalım.
Ona aa şeymiş bu. Ee, top. Aa nasıl küçüldük ya?
Ya.
Arkadaşlar yanlış seçenekmiş yine.
Ay yanlış.
Evet, bu bölümde kıyafetini değiştireceğiz değil mi Eylül? Ben söyledim, daha fazla dayanamadım.
Evet hadi şimdilik yapalım.
Evet, kıyafetini değiştiriyoruz arkadaşlar. Acaba hangisini seçsek?
Burada kıyafetler var.
Ve saç saç modelini değiştireceğiz.
Saçlar var. Bir de ayakkabılar var.
Aa.
Ve en ucuzundan alalım bence.
Bak şimdi birini sen seç, birini ben seçeyim.
Paramız yetmeyebilir.
Güzel bir kombin yapalım. Hadi.
Aynen paramız yetmeyebilir ama. Dikkat.
Aa, ne kadar paramız var bizim? Bu kadar paramız mı var?
iki bin dokuz yüz elli.
iki bin dokuz yüz elli.
Bence biraz daha oynayıp üç bölüm daha oynayıp paramızı arttırabiliriz.
Elbise. Eylül, elbiselerin fiyatları bin lira. Bak bin lira versek.
Hayır hayır şurada da var.
E, daha ucuz bin lira verelim. Paramızı yine biriktiririz.
Bence dört yüz verelim. Şu anlık elbise.
Ama hayır, renkli bir elbise olsun.
Anne hayır hayır bak şu ayakkabıyı da alırız sekiz yüz liralık, çok güzel bir kombin olur.
Hiç güzel değil. Hayır Eylül ya, çok renksiz değil mi arkadaşlar? Renkli bir şeyler seçelim bence.
Ya renksiz güzel olur.
Bak şu kırmızı spor çok güzelmiş şu. Şuradaki kırmızı bence güzel.
Ay hayır.
Bence güzel Eylül ya.
Anne ben senin <laughs> zevkini sevmiyorum.
Aa, tamam sen karar ver. Sen, seninki de yani beyaz. Seç bakalım. Hadi senin zevkine göre oynayalım. Tamam. Sen kombini Eylül yapıyor arkadaşlar.
Ama şu da güzel. İkincisi de güzel.
O çok e, şey ama. Böyle eski çağlara ait, böyle eski çağlar.
Tamam bunu seç. Bak.
Bu ne ya? Tamam, ayakkabısını da beğen bakalım.
Yetiyor mu paramız ona?
Ee, yeter yeter.
Yetiyor.
Ucuz zaten bu elbise. Ayakkabı, ayakkabılar da beyaz ol.
Tamam.
Keşke ayakkabıları renkli yapsaydın. Değiştirebiliyor musun?
Değiştiririz herhalde ya.
Bence değiştiremeyiz.
Dur e, paramız yeterse değiştiririz.
Tamam.
Dur saçını da.
Ee, saç modeli sarı olmasın bence artık ya, değiştirelim. Kırmızı, bordo.
Ama o zaman.
Bak şu, ama o da çok şey değil mi?
<gasps> Bu.
Çok anne. Çok hayır ya.
Hayır.
Hayır, o çok hanım hanım gibi geldi. Şöyle inciler minciler var. Ee, gel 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 gel.
Şu bin liralık olan çok güzel.
O çok güzel. Evet, bence de çok güzel. Bayağı bir... Ay hiç yakışmadı. Ay arkadaşlar hiç yakışmadı bence ama çok da güzel saç modelleri de göremedi. Bence şu güzeldi, şu.
Şu.
Şu sarı.
Bu.
Evet evet evet.
Buna kötü olur ama. Bence bu daha iyi.
Ama paramız kalmadı ki zaten. Ne kadarmış o?
dört yüz lira. Alalım.
Um, evet bak bu daha iyi oldu bence. Gördünüz mü arkadaşlar? Kıyafetine uygun bir saç modeli olmadı mı bence?
Bu daha iyi.
Tarz oldu bence. Bak şu kısa saç da güzel. Aa güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Ben beğendim.
İyi tamam bunlar olsun.
Sarı sarı renk istemiyordum ama yok, bence çok yakıştı.
Çok kötü oldu ama olsun. Ay tükürdüm.
Bence çok yak. Aa yine buradan başlıyoruz.
Yine buradan başlıyoruz çünkü az önce yandık.
Yandık. Evet arkadaşlar şimdi ee, iyiyiz, daha iyi hissediyoruz kendimizi. Kıyafetimizi değiştirdik, saç modelimizi değiştirdik. İnsanlar değil mi? Böyle yeniliklerle daha kendini iyi hissederler.
<laughs>
Tarzımızı biraz değiştirdik. Evet, burada aynayı veriyorduk. Ayna doğru seçenekti.
Kaç yıldır aynı şeyleri giyiyor.
Evet şimdi bunda neydi Eylül? Hangisini seçmiştik de yanmıştık? Aa evet tamam, burada da demek ki burada ne? Evet burada da bize böyle ışınlar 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 fırlattı bize.
Ha.
Ve biz bunun uzay gemisine bindik. U F O diyelim biz buna.
Uç. Uçuluyor mu? Ufa uçuyor mu?
Uçuyor.
Uçmuyormuş.
Evet şimdi bakalım. Diğer diğer level'dayız.
elli liramız daha oldu.
Kaç? kırk ikinci level'dayız arkadaşlar.
kırk iki.
Ve yine ormana piknik yapmaya gelmişiz.
kırk iki.
Aa, karınca istilası arkadaşlar.
Aa karınca istilası.
Dur bakalım seçenekler neymiş Eylül'cüm?
Bu.
Ayak. Aa, aa ne saçma bir şey. Ve şimdi de yağmur yağıyor. Ayak olayı biraz saçma geldi bana.
Bu.
Aa, Eylül süper gidiyor arkadaşlar. Sürekli doğru seçenekleri seçiyor. Ve şimdi yani yağmur yağdı, şemsiye olmadı. Düşün. Aa kurt geldi. Aa, Kurt bakalım, kurta bakalım.
Bu.
Aa, bir kara delik, bir kara delik.
Arkadaşlar ciddiyim şu an şeyine oynadım böyle.
Evet Eylül şok. Öyle gelişi güzel bastı ve arkadaşlar çünkü neyi tahmin edeceğimizi, tahmin nasıl yürütebileceğimizi bile değil mi Eylül orada bilmiyoruz.
Hayır arkadaşlar böyle en saçma olan şıkları şey yaptım. Ay düşüyorum.
Evet, saçma olan şıkları seçiyoruz biz Eylül. Şimdi bir çiftlikteyiz. Ali Baba'nın çiftliği galiba ve bir boğa.
Ali Baba'nın bir...
Kızgın bir boğa.
Anne şu kırmızıyı tutarsa ölürüz.
O, şimdi bak ee, iyice kızdırdın Eylül, bravo. İyice kafaya hiç, yani koca bir kiremit parçası atılır mı ya?
Ama kırmızı da tutulmaz bu aya.
Kırmızı tutulur boğaya. O kırmızıya gider. Böyle kırmızı şeye gider o. Bak kırmızı ise şimdi ne olacak? İspanyollar genelde böyle şey oluyor ya.
Ama kendilerini tut, kırmızıya gitmiyor mu?
İspanyolların öyle şeyleri var ya. İşte kırmızı şeyi aldı gitti örtüyü. Ve bir elma ağacı acıkmış mı? Yemek mi istiyor? Ne diyor? Elmalar şeyde. Ne diyor Eylül?
Bence bu.
Pek anlayamadım bunu.
Hangi düşürelim mi yoksa buradan mı alalım diyor.
Bak şimdi kendi kafasına. Doğru muymuş yani?
Evet doğruymuş.
Aa bravo. Çok da yani lezzetli elmalarmış. <laughs> Aa çok tatlı tavuklar ya.
Tavuk tavuk tavuk.
Ben var ya bu oyunda en çok şu çiftliği beğendim.
Anne bak. Dur dur dur. <laughs> Bir tane video geldi arkadaşlar. Instagram'da görmüştüm.
Evet.
Bir tane e, adam kadına gidiyor diyor ki e, işte veteriner hanım diyor ben hayvanıma baktırmak istiyorum. Veteriner değil ama kadın sadece doktor, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra kadın da şey yapıyor böyle. Ben bakmıyorum ki şeylere diyor. Köpek mi? Isırır beni diyor. O da diyor ki köpek değil yapıyor. Kedi mi? Isırır beni yapıyor. Kedi değil ki. E, yılan mı bir şey mi ısırır beni? O da değil. Tavuk diyor. <laughs> Ama izleyince komikti.
Olmaz, hayvanı bir şey yaparız. Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar. Yani olur mu?
Ulan hayvan ne hayvanı? Aslan filan değil, kaplan filan değil ya. Ufak bir hayvan.
Köpek de olsa, kedi de olsa ne olur?
Köpek de değil. Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
<laughs>
Şu anda <laughs> şu anda ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
Ama kad- adam tavuk diyor, davuk falan diyor. <laughs> Çok komik oluyor.
Çok komik değil.
<laughs>
<laughs> Ay Eylül nereden buluyorum bu kadar komik şeyleri? Eylül ya zor. <laughs>
Bence güldünüz.
Allah senin iyiliğini vermesin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet kaldığımız yerden bu tavuklar çok güzelmiş.
<laughs> Tavuk.
Vallahi bu tavukları beğendim ben. Evet burada ne şıkları bakalım hangi seçenekler var? Çekirge ve köpek. Bir dakika.
Çekirge.
Bence de çekirgedir ya. Bakalım bakalım. Evet çekirgenin peşine gidecekler. Gidin bakalım. Kıt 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 kıt.
Tavuk.
Tavuklar kıt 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 kıt.
<laughs> Arkadaşlar sakın dalga geçmeyin benimle.
Sevindik. Yo sakın arkadaşlar. Arkadaşlar sakın Eylül'e <laughs> dalga geçmeyin.
Küser giderim o.
Bak bence, aa gitti Eylül. Bence arkadaşlarının çoğu e, bu anlattığım fıkra mıydı? Neydi bu? Neydi bu arkadaşlar? Sizce ne olabilir bu?
Fıkra değil ya.
Ne ne?
Bir tane video işte.
Her neyse beğenmişlerdir bence. <laughs> <laughs> Arkadaşlar. Evet devam et.
Ben gidiyorum.
Aa, uçan bir balon.
Ateş.
Evet. Ateş mi lazım? E gitti Eylül, ne yaptın Eylül? Yalnız. Aman Eylül.
Bence ateşi alta koyacak, uçuracak falan san.
İşte öyle zannetme işte. Öyle tahminler yok.
Alta koyulmuyor bu arada.
Doğru düşünme sen. Ters şeyler düşün. Tersten düşün.
Anne bir dakika, ateş alta mı koyuluyor, üste mi koyuluyor? Alta koyuluyor ya.
Altı da içine onun e, şey olması lazım içinde. Ama bu, bu ateşsiz gidiyor. Ters düşüneceğiz Eylül biz bunda, tamam mı? Ters.
Go away, stupid bird.
Bak şimdi şimdi, şimdi bunu sapan mı ekmek mi? Ekmek diyelim, ters düşüneceğiz ya.
Ekmekle tabii ki.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Düz düşününce olmuyor. Şimdi normalde sapanı işaretlememiz gerekiyordu değil mi? Sapanla şey çak diye vuracaktık onu. E, tamam Eylül sen de yani. <laughs> Evet şimdi aa elektrik direği var.
Bilerek ya.
Atıyoruz ve daha yukarıya çıkıyoruz. Bravo Eylül. Evet süpersin. Bravo, ben de onu düşünmüştüm zaten. Ve hayvanat bahçesine mi geldin?
Yay!
Yeah!
<laughs>
Benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Aa, devam. Devam. Eylül kaçıncı level'dayız kaçırdım.
kırk beş.
kırk beşinci level'dayız arkadaşlar.
Bugün de mi on level?
elli. elli level'a kadar geliyoruz arkadaşlar.
Ha? elliye kadar.
Evet bu bir şey. E, neydi bu? Ee, şey.
Lama.
Ee, lama. Bravo Eylül.
Yazıyor ya orada.
Nerede yazıyor görmedim ki.
Az önce çok
Ay hiç görmedim. Yemin ediyorum orayı hiç gö- Orada da arkadaşları var. Evet. Lama ne yer? Havuç mu ya? O ne ya?
tele telefon.
Bence ters düşünelim. Ters düşündük olmadı arkadaşlar. Demek ki burada yiyecek vermemiz gerekiyormuş. Her zaman Aaaa, bir şeyler konuşma Eylül.
<laughs> İyice balgamak.
Eylül, Eylül, Eylül. Şunu yapalım mı Eylül? Eylül neydi? Şöyle yapıyorduk ya. Neydi? Ee, nasıl Eylül?
<laughs> Ama benim tipim çok kötü çıkacak, o yüzden burada.
Ee, ha ha ha.
Arkadaşlar buraya vurarak böyle ses çıkarıyorum ama burada yapmayacağım.
Ee, ee,
Çok kötü çıkarım.
ne? Aa, burada yap lütfen. Lütfen lütfen. Burada yapar mısın Eylül lütfen? Ben yapayım mı bak?
Tamam.
Aa, bir de sen yap. Sen de daha iyi çıkıyorsun.
Tamam.
Allah aşkına lütfen ya. Allah aşkına. Allah'ın adını verdim lütfen.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel ses oluyor ama.
Çıkmıyor.
Aa, ben de tek, pek olmuyor değil mi? Sende daha iyi oluyor.
<laughs>
Aa, süper ya. Eylül böyle yapıyor da çok hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Ay bir dakika, yaptık bu arada biz.
Sizi... Aa neymiş bu, şey mi? Mısırcı mı? Şekerci mi? Neyci bu? Aa sincap geldi.
Aa.
<laughs> Aa! <laughs> Eylül bir dakika, bu olayı yalnız bir şey söyleyeyim.
Ay boğazım ağrıdı.
Ben bu olayı anlamadım. kırk beşinci level'dayız ama olayı anlamadım. Bir dakika çözeyim.
Tamam, ilk biz bir şu en baştan başlayalım.
Hayvanat bahçesinde tabii hayvanlar olur. Sincap bak, lama. Şimdi bir sonrakinde sincap.
Baklava, baklava olur.
Havucu ver bakalım. Havucu veriyoruz burada arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Tamam. Evet çok beğendi.
Ye bakalım. Ay sen lama mısın? Neden yiyorsun?
Hmm. Sadece lamalar mı havuç yer? Ben de seviyorum. Gözlere faydalıdır değil mi arkadaşlar? Burada neyi seçmiştik? Mısırı. Şimdi bunu seçtik. E, pamuk şeker. E ne oldu şimdi yedi?
<clears throat>
E, e sincap ne alakaydı az önce? Al.
Belki mısır şeylidir, fındıklıdır, fındıklı.
Aha da bir yılan. Aha da yılan geldi arkadaşlar. Aa şimdi ayvayı yedik.
Bu.
Değil Eylül değil. Sana düz düşünme diyorum ya. Düz düşünme.
Ne ya?
Orada tabii ki de ilk aklımıza gelecek olan oydu. Ama biz onu seçmeyeceğiz. Diğer şıkkı, diğer seçeneği tercih edecektik.
Tam sen oyna.
Aa, yani Eylül.
Eylül.
<laughs> Evet, hızlı gidelim lütfen Eylül.
Anne ama taktırır.
Eylül kırk beşinci level hemen geçer misin lütfen?
Aa, gırtlak.
Hadi hadi gidiyor. kırk beşinci level hemen geçiyoruz. Evet. Burada neydi? Pamuk şeker.
Öf, geçmeyen kırk beşinci bölüm.
Burada bayağı bir takıldık ya. Vallahi nazar değdi Eylül. İlk bölümde hemen geçtik tıkır tıkır. Şimdi burada diğer seçenek neymiş? Ben burada diğer seçeneği bile görmedim ya.
Senin yüzünden sen susmuyorsun.
Neymiş bu? Aa bak bu, bu diğer bölümde de vardı.
Ne kadar kötü bir şey.
Hatırlıyor musun? Eylül bu diğer bölümde de vardı.
Ne kadar kötü bir şey bu ama.
Eylül yılanları zaten yakalarken bile ağzını burada tutarlar. Şöyle çenesinden şöyle bastır.
Tam tutsunlar da bu ne ya?
Ama zehirli zehirli.
Belki değil.
Isırır zehirler bizi.
Zehirli şeyin orada ne işi var?
Aha hırsız yine. Yine bu sahne. Uçak mı burası?
Ay, bunu durdurmam gerekiyor.
Uçaktayız şu anda arkadaşlar. Cüzdan vereceğiz cüzdan.
O zaman cüzdanı seçmiştik. Şimdi bence bunu seçmeliyiz.
Evet doğru, çok mantıklı. Biz böyle bir an yaşamıştık. Dejavu. Şu anda bir dejavu oluyoruz arkadaşlar.
Dejavu, dejavu.
Burada da yiyecek içecekler var. Ee, bu ne Eylül? Şu ne?
Anlamadım.
Şu ne? Sağdaki ne? Orada balon.
Buzdolabı galiba.
Bence balonu seçme, bunu seç. Valla <laughs> şeymiş.
Ya anne ya.
Ne olduğunu anlamadım ki. Anlamadım bir şeyi seçeyim ben.
Ben balonu seçecektim.
Tamam da anlamadım yani. O yüzden seçtim. Ne yapayım Eylül? Allah Allah. Havaya da gidemedi ya. Biraz <laughs> biraz çıktı indi.
Aa, sivilcem.
Hadi.
<laughs> Sivilcem olduğunu öğrendiniz.
Evet. Kız korkuyor. Evet. Evet.
Kız korkuyor e.
Evet.
Biz onu durduruyor e.
Evet. Burada da ne yapıyoruz?
Balonu seçiyor e.
Balonu bakalım ne olacak? Balondan o- Aa, ben ne bileyim burada on tane elli tane balon çıkacak. Orada bir tane.
Ya üstünden yürü geç. Ne uğraşıyorsun bunlarla ya?
Şimdi kapı kilitli. Bir dakika bir dakika. Ispanak yemiştik.
Bomba tabii ki ya.
Evet. Bunun ıspanağı se- yine ıspanakmış. Böyle bir e, kapı olayında yine bir ıspanak seçmiştik.
Al şunu.
Böyle bir güçlenmişti ıspanak.
<laughs> Anne.
Temel Reis demiştim hatta o zaman. Bakın şuraları kaslar kaslar arkadaşlar. Şöyle kaslarımız güçleniyor. Ispanak Temel Reis'ten hatırlayın. Yiyor ıspanakları. Burada böyle şişiyor kaslar. Kapıyı mapıyı pencereyi her tarafını kafaları gözleri ne yapıyor? O gücüyle kırıyor. Devam et bakalım. Evet arkadaşlar. Hadi Eylül. Evet, balonu seçtik.
Balonu seçtim.
Ve ve burada da e, ıspanakları seçiyoruz. Ispanak bu arada değil mi?
Ya hep...
Ispanak. Evet, bak şimdi güçlenecek.
Aa, bu bölümde hiç size soru sormadık.
Evet, kapı kırıldı, gördün mü? Kollar, kaslar kocaman oldu, güçlü oldu. Ve şimdi kaçıncı level'dayız ya?
<laughs> Anne ne yapacak?
Kaçıncı level'dayız Eylül?
kırk yedi.
Wow, kırk yediye kadar geldik.
Bu sefer yapamadım.
Evet. Aa, uçaktan atlamış. Deli ha bu, deli. O değil bence.
Bu tabii ki.
O değil bence. Ne biliyorsun içinde sen e, paraşüt olduğunu?
Ben paraşüt olduğunu düşünmedim.
Öbürü Eylül öbürü süpürgeydi ama cadılardan bak süpürgeye binip uçacaktı.
Belki içinden uçak çıkacak.
Cadı süpürgesi gibi düşünecektin orada. Bak şimdi bak cadı süpürgesi gibi.
Belki toz alacak.
Bak gördün mü?
Bulutların tozunu alacak belki.
Ne kadar zekiyim. Ne kadar zekiyim. Bu ne ya? Bu nereden? Kargalar. Bir dakika bir dakika. Et verme.
Et.
Et mi verelim? Et yemez ki o. Şunu şunu. Ona bir...
Arkadaşlar sizce ne yapalım? Et mi roket mi?
Bence roket.
Yazın beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sence? Bence roket. Sence ne?
Bence de roket.
Ben roket diyorum.
Yo et.
Eti ne yapsın? Gördünüz mü?
Saçını ne yaptı öyle ya? Anne saç öyle çıkar mı şak diye?
Vallahi roket. Aa, takma saç demek ki biz ona takma saç takmış.
Ne?
Kelmiş o Eylül.
Aa normalde belki de.
Eylül bu kelmiş kel. <laughs> Arkadaşlar bu kelmiş. <laughs> Onu da öğrendik. Neyse iyi oldu.
<laughs>
İyi oldu. Yanlış seçeneği yaptığımız çünkü kel olduğunu öğrendik. Takma saçmış demek ki. O roketi de merak ediyorum. Bu seçelim bakalım ne olacak. Wow, gördünüz mü arkadaşlar?
Tahmin etmiştim. Çok kolay.
Yani ben tahmin etsem yanlış seçeneği. Yine geldi bu uzaylı. Bu da hem uzayda hem dünyada.
Eylül. Eylül'üm var. Eylül.
Yani var ya ne rahat, ne rahatsın sen uzaylı.
Bu tabii ki. Sonuncu da nasıl böyle bir şey yapabilirim?
Ya Eylül bana da birazcık sor ya. Yani bana da biraz.
Anne şapka.
Ben de burada ağaç değilim yani.
Anne şeye benziyor, kapı şeylerinde hani tık tık yapıyor ya.
<laughs> Onun için taktım zaten Eylül. Benimle konuşmak istediğin zaman tık tık yap. <laughs>
Şimdi neyi seçeceğim?
Tamam Eylül.
E, konuşmak istiyorum.
Süpürge.
<laughs>
Süpürge. Seçemedin seçemedin. Kadın düşüyor hadi.
Normalde o kadar. <laughs>
Süpürge. Evet burada da roket. Ben zaten bir sonraki de tercihleri bile göremedim yani. Ben bana göstermeden hızlı hızlı basıyor arkadaşlar. Ben görmek istiyorum.
Ama ne yapayım?
Ha, bakayım uzaylı şimdi geldi. Bunu seçtin şimdi değneği mi seçeceksin?
Evet, bas.
Bunu seçti. Değnek mi? Sihirli bir değ- Gerçekten.
Hayır. <laughs>
Doğru. Evet. Çünkü az önce gerçekten görmedim yani. Şimdi
Görseydi sanki değnek diyecek.
vallahi derdim. Vallahi. Şimdi kırk sekizinci kırk sekiz sekizinci level'dayız.
kırk sekiz, kırk sekiz.
Söyleyemedim. Aa yine bir gemiye geldik. Şimşekler çakıyor gökyüzünde.
Bu kadının da başına gelmeyen kalmadı.
Gerçekten ne talihsiz bir kadın. Buralarda ne işin var senin be kadın?
I need to save him.
Allah'ım. Bir fok geldi. Evet bu kaysın gitsin.
Bu.
Evet sen kay git bakalım fok. Uuu, canım benim gitti. İstediği yere gitti zaten. O okyanusa gitmesi gerekiyordu.
Evet.
Şimdi bakalım ne çıkacak.
Onu oraya nasıl?
Alevler çıktı karşımıza. Eylül lütfen acele karar verme. Dur şimdi.
Hı.
Alevlerden nasıl geçeceğiz? Evet balina bize su fışkırtsın bakalım.
Tabii ki bu.
Teşekkür ederiz balina. Geldi mi bize? Evet. Çok mantıklı. Bunu çok iyi düşündük. Ve devam ediyoruz. Aa yolumuz bitti. Ah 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 ah.
Oradan düşmesi gerekiyor ama.
Şimdi burada ters düşünsek fareyi seçeceğiz. Düz düşünsek simiti seçeceğiz.
Ters düşünelim.
Ters.
E, fare onu korkutacak, atlayacak aşağıya. Aa, ama iyi oldu. Bak ne kadar mantıklı. Gördün. Benim, benim sistemimle ilerleyin arkadaşlar.
Anne ben fareyi seçerim dedim.
Ama ben ters düz olayına girdim ya şimdi. Ters düşünmemiz gerekiyor demiştim.
İlk ben demiştim onu.
Tamam, hep sen zaten doğrusun Eylül. Evet, devam ediyoruz.
Biliyorum.
Son level'da mıyız acaba?
Hayır.
kırk dokuzuncu level'da mıyız? Evet. Şimdi bakalım.
Evet, sonuncu elliye gelince bırakacağız.
Ve bir adaya geldik yine. Herhalde bu... Aa, bu ne Eylül? Boğuluyor herhalde.
Iy, çok hayır çok kötü bir koku varmış.
Dur. Maske, maske.
Ne diyor?
Evet, maske. Ee, bugünlerde zaten...
Anne hayır ya, deli misin?
Aa, maske de hiç daha da...
Bununla etraftaki şeyler
Aa, maskeyle daha çok boğuldu arkadaşlar. Hiç nefes alamadı. Demek ki maske değilmiş. Bugünlerde tam anlatacaktım.
Oo, yirmi dakika oldu.
Her yerde maske kullanmak zorundayız ya arkadaşlar.
Evet.
Evet ama olmadı. Ee, demek ki orada düz düşünmüşüz. Ters düşünmemişiz. Evet bak. Pervane şey, vantilatör.
Oha.
Ve bir yanardağ mı bu?
Evet. Buz olmaz, bu olur.
Ha, o olur Eylül.
Ya ama her seferinde ben çarpacaksan seni hiç seçmeyeceğim artık.
Buzlar içine düşecekti demek ki Eylül.
Ay, ay telefon düşüyordu.
Öyle düşünüyorum. Eylül buzlar içine düşecekti gökyüzünden galiba. Orası şey olacaktı.
E o zaman da lavlar bize gelirdi şlop diye.
Hayır, o ços diye sönecek. Ços diye.
Jos baydı hemen.
Bak şimdi benim dediğim gibi olacak.
<laughs>
Bence biz atamayacağımıza göre buzları yukarıdan gökyüzünden düşecek galiba.
Yok, kuşlar koyacak ben.
Hayır, ben bak şimdi bak.
<laughs>
Arkadaşlar zaten çok sıcak, bunaldı. Evet, gördünüz mü? Ne kadar iyi şey tahminlerim var ya. Kendim var ya. <laughs> Gördü, evet.
O buzlar orada eriyecek. O ejderha mı?
Şimdi bir ejderha dinozor diyecektim az daha ben. Aklımdan bir... Burada evet, ağzını kapatıyoruz ki üflemesin diye.
Bu sefer bu.
Aa, çok mantıklı. Bence çok mantıklı. Gayet iyi, güzel gittik. Son level'dayız.
Benim yaptığım her şey.
Son level'a kadar geldik ya. İyi yine yani çok çok başarılı değil ama çok kötü de değil. İyi bence arkadaşlar. Evet bakalım, e, susamış.
Çok susadım.
Bir dakika şimdi. Dur, acele etme. Dur dur dur. Bu ne? Evet.
Anne parmağımdan göremiyor arkadaşlar.
Ee, boks eldiveni bence. Onu düşürmesi lazım değil mi?
Bence de. Aa, kafasına düşerse ölür.
Aa, doğru. Evet. Bir öncekinde bize şey vermişti. Sopa gibi bir şey vermişti. Buradan daha önce de geçmiş. Şimdi ne diyor?
Ama anne onlar kafaya düşünce insanı öldürecek şeyi olabiliyormuş.
Bak bence simit şimdi.
Gücü olabiliyormuş.
Simit.
Bence de şimdi simit olacak.
Ay ne kadar yanlış. Ne kadar düz düşünmüşüm. Eylül. Ama bir öncekinde fareyi seçtik ya.
Ben de öyle düşündüm.
Bir kere daha fare değildir diye şey yaptım.
Ya öf anne ya.
Yine başa geldik. elli ka-, kaçıncı level?
elli.
ellinci level tekrar arkadaşlar en baştan. Tamam, burada boks eldivenleri.
Hava kapalı.
Evet. Demek ki burada simiti değil de bu ne ki acaba? He, köpek balıkları gelecek. Ama köpek balıklarını bu da sonradan gösteriyor yani.
Bak şurada var bir tane. Balina mı o?
Ay pardon ne?
O ne anne ya? Neydi bu?
Balina balina. Şeyi seçsene fareyi.
Balina mıydı?
Bakayım ne yapacak fare, anlayamadım burada. Köpek balıklarını mı korkutacak? Çek bakayım elini.
Bu da fareden korkuyor.
He, ay bu tahta parçası da her zaman burada hazırda bekliyor yani. Vallahi ne ilginç. Ne diyor? Help diyor, yardım et diyor.
Tabii ki bu.
Aha, o Eylül.
O da gitti. Tam yardım gelecek kadın tekrar en başa dön. Yardım gelecek şeyi de hallettik. Yani o küçük havai fişek de o gemiyi nasıl hallettiyse yani, değil mi? Patlattıysa.
Havai fişek hem yukarıya gitmiyor mu?
Geçemiyoruz.
Oraya nasıl gitmiyor?
Arkadaşlar son level'da takıldık, geçemiyoruz. Bakalım Eylül inşallah burayı başaracak. Benim, ben, bende sorun yok arkadaşlar. Tamamen Eylül'de sorun. Değil mi Eylül? Buraya geçecek misin?
He?
<laughs>
<laughs> Hayır. Annemde sorun.
Eylül'ün kafa gitti arkadaşlar. Ne dediğimi anlamıyor. Fare fare. Fare.
Anne şunun gözü, balinanın gözüne bak.
<laughs> Eylül. Şey burada da. E, dur. Bir şeyleri unuttum.
Ateş ve havai fişek var.
Tamam, ateş ateş. Eylül ateş ateş. Bakın nasıl biliyorum arkadaşlar. Ateş.
Duman çıkacak.
Ateş Eylül. Çok mantıklı. Evet. Şimdi gemiye gidiyoruz ve yine gemi.
I am safe now yazıyor.
Yine gemi maceraları. Titanic. Bu da bir sevgili bulsaydı burada bize rahat ederdi. Ona yardım ederdi. Bize seçenek meçenek sunmazdı artık, değil mi? Evet arkadaşlar.
Ah.
Ve
Sonunda başardık.
on level. on level'ı da
Ay on levelde level'da oynayalım mı?
Aa, Eylül oynamayalım.
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar on level daha oynamayalım. Heyecanlanalım, bekleyelim. Bakalım, ben de zaten merak ediyorum. Bir sonraki on level'da ne var diye. Değil mi Eylül? Ee, tekrar e, lütfen beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, oyunu sevdiğinizi de biliyorum.
Eğer oyunuz... Aa, tekrardan başladı bu.
Arkadaşlarımız arkadaşlarımızın bu oyunu sevdiğini biliyoruz artık. Ee, devamını tekrar çekeceğiz arkadaşlar.
Bu arada e, elli birinci bölüm böyle başlıyor.
Evet, o da e, bize kopya olsun.
Neyse evet arkadaşlar. Ee, eğer beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Burada ne vardı Eylül?
Beğen butonuna basmayı, e, ondan sonra kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şuradan e, Instagram ve TikTok adresimizi de takip edebilirsiniz.
Evet. Evet.
Öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.